Merhaba arkadaşlar, Sakar Samuray kanalına hoş geldiniz. Bu video ile birlikte kanalın ilk serisine başlıyoruz. Oynadığımız oyun Baldur's Gate üç. Patch sekiz güncellemesiyle birlikte gelen alt sınıflardan oluşan bir parti kuracağız. Ana karakterimiz Zifircan, yarı yüce elf ırkına sahip bir gölge sihirbazı. İsmimizin anlamı zifir gibi karanlık, can kadar derin. Başlangıçta seçtiğimiz baz büyü Ölülerin Çağrısı Patch sekizde oyuna eklendi. Sınıfımızdan aldığımız baz büyülerimiz ise Patlayan Sinirler, Ateş Oku, Dondurma Işını ve Şok Kavra. Birinci seviye büyülerimiz Kromatik Küre, alan etkili ve çok yönlü. Büyü okları yüzde yüz isabet garantili ve büyü seviyesi arttıkça atış sayısı da artıyor. Alt sınıf özelliklerinden biri üstün kara görü, yirmi dört metreye kadar net görüş sağlıyor. Diğeri ise mezarın kuvveti. Can sıfıra indiğinde bir kereye mahsus bir H P ile ayakta kalıyoruz. Geçmiş olarak Piri seçiyorum. Bu geçmişte bize mistik kültür ve tarih bilgisi olmak üzere iki özel avantaj sağlıyor. Gardiyanımı rastgele seçtim, fena durmuyor. Oyunun başında tüm sahneleri detaylıca göstermeyeceğim ama önemli olan her anı birlikte değerlendireceğiz. Hazırsanız Zifircan'ın gölgelerle yazılmış hikayesi başlıyor. Zifircan gözlerini açıyor. Sümüksü, kıvrılan bir gemide, karanlık titreşiyor. Parazit beynini kemirirken tek bir şey biliyor, buradan çıkmalı. Hemen etrafıma bakınıyorum. İlk odadaki iki sandığı lootlayıp hızlıca ikinci odaya geçiyorum. Burada bir konuşan beyinle karşılaşıyorum. İsterseniz bu beyni kurtarırsanız gemi düşene kadar yanınızda savaşıyor. Ama ben kendi yoluma bakıyorum. Beyinle kısa bir sohbetin ardından öldürüp yoluma devam ediyorum. Lae'zel'la karşılaşıyorum. Kısa bir konuşmanın ardından onu takımıma alıyorum. Hemen ardından üç imp ile karşılaşıyoruz. Hızlıca kesip etraftakileri lootluyorum. Deney odasına ulaşıyoruz. Burada iki mahkum var. Onları uyandırıyorum ve savaşıyoruz. Sonrasında patlayıcı sıvıyı Lae'zel'in çantasına yerleştiriyorum ve gölge yüreği kurtarıyorum. Ben sihirbaz olduğum için sınıfa özel diyalog seçerek ilerliyorum. Zarı tutturabildiğim için rün soketi olmadan da kapıyı açabiliyorum. Ama lazım olan rün tableti hemen konsolun yanındaki odanın sonunda ölü bedende bulunuyor. O tableti konsola yerleştirirseniz gölge yüreği kurtarabilirsiniz. Bir de girişteki ölü bedende bir anahtar var. O da deney odasındaki kilitli sandığı açıyor. Dümen odasına yaklaşırken Lae'zel beni dinleyin diyor. Gölge yürek sen hayırdır diyerek karşılık veriyor. İçeriye giriyoruz. İçeri girdikten sonra düşmanları hızlıca kesiyorum. Patlayıcı sıvıları Lae'zel'da topluyorum. Burada size gösterdiğim iki basamağa sakın geçmeyin. Eğer geçerseniz yeni düşmanlar geliyor. Bizim buradaki hedefimiz Komutan Zalk'ın alevli kılıcını almak ve ikinci seviyeye çıkmak. İşleri uzatmadan kılıcı almak istiyorsanız en rahat yol bu. Gerisi biraz da şans. Patlayıcı sıvıları dizdikten sonra save alıyorum. Bir hata olursa aynı yerleri baştan oynamamak için bu noktaya kadar zor bir şey yok. Sadece zaman tasarrufu. İlk seferde kılıcı almak için bayağı uğraşıyorum. Bütün takım düşüyor. Ben de son anda kaçamayıp ölüyorum. Save'den dönüp ikinci denememde kılıcı alıp kaçmayı başarıyorum. Nütloid'den düşerken tam yere çakılmak üzereyken bir şey düşüşümüzü durduruyor ve gözlerimi bir sahilde açıyorum. Kendime geldikten sonra sahilde yoluma devam ediyorum. Hemen ileride Gölge Yürek'le karşılaşıyorum ve tekrar partimi alıyorum. Ve ardından ikinci seviyeye çıkıyoruz. İlk Zifircan seviye atlıyor. Sihirbazlar ikinci seviyeden itibaren sihir puanları kazanıyor. Bu puanlar ne işe yarar diyorsanız, ilk olarak sihir puanlarınızı büyühanesine çevirebilirsiniz. Bu da size ekstra yüksek seviyeli büyü kullanma olanağı verir. Ya da büyühanelerinizi sihir puanlarına çevirebilirsiniz. Sihir puanları sihirbazımızın kullandığı büyüleri güçlendiriyor. Örneğin ikiz büyü, bireysel olarak yaptığınız saldırı büyülerini iki farklı düşmana aynı anda atmanızı sağlıyor.
Benim bu seviyedeki seçimlerim ikiz büyü ile engin büyü oldu. Engin büyüyü kullanarak sihir yaparsak çağırma büyülerinin süresini, durum etkilerini veya yaratılan yüzeylerin süresini iki katına çıkarıyor. Birinci seviye büyü olarak da gök gürültüsü patlamasını seçtim. Etrafımızı düşmanlar sardığında grup şeklinde onları fırlatabiliriz. Sihirbaz için kritik durumlarda olmazsa olmaz büyülerden birisi bence. Gölge Yüreğin seviyesini hızlıca arttırıyorum. Sadece yara aç büyüsünü felaket büyüsü ile değiştiriyorum. Felaket büyüsü üç farklı düşmana debuff verebiliyor. Oyuna başladığımız sahilde önemli sayılabilecek iki eşya var. Bunlar hırsız ve tuzak kitleri. İlk dakikada ne işimize yarar diyorsanız antik harabelere en erkenden girmek istiyorsanız buradaki kilitli kapıyı açabilirsiniz. Girdiğiniz yer tuzaklı tabutun olduğu oda. Ama ben uzun yolu tercih ediyorum takımı toparlamak için. Yolumuza devam edip Astarion'la ufak bir tartışmanın ardından onu takımımıza alıyoruz. Düzenbazın ikinci seviyesinde önemli bir durum yok. Sadece bonus aksiyonda eğilme, serbest kal ve depar kullanabiliyoruz. Sonra enkaz altında kalmış bir Mind Flayer'in yanına gidiyoruz. Kafasını ezdikten sonra Gale'ı kurtarıyoruz. Onu da keskin sola yapıyoruz ve ardından iki Tiefling'le karşılaşıyoruz. Lae'zel'ı tuzağa düşürmüşler. Bize telepatiyle beni kurtar diyor. Biz de Tiefling'lere zarar vermeden Lae'zel'ı kurtarıp Gale'in yerine geçmesini istiyoruz. İleride Lae'zel'ı Karlach'la değiştireceğim. Şimdilik bizi tanklasa yeterli. Harabelerin girişinde olan grubu sorgusuz sualsiz alıyoruz. Çevre avantajını kullanarak savaşı hızlıca bitiriyoruz. Ardından harabelerin girişinden girmek istiyoruz. İçeriden sen misin Gimmelbock, orada her şey yolunda mı diye sesleniyor. Ben de Gimmelbock yaralandı, yardım diyerek içeridekini kandırıyorum. İçeri girdiğimizde gafil avlandığı için bize karşılık vermeden işini bitiriyoruz. Hemen etrafı hızlıca lootladıktan sonra kapalı kapının yanına yaklaşıyorum. Burada amacım düşman çok ileri gitmeden arkada göstermiş olduğum patlayıcı varili patlatmak. Varili patlatıyorum, iki düşmanı tekte alıyorum. Geriye kalan savaş kısa sürede bitiyor. Kilitli odayı açmak için düz ilerleyip karşımıza çıkan heykelin arkasındaki gizli düğmenin oraya gidiyorum. Şimdiye kadar hiç keşfetmediğim olmadı ama öyle bir durum yaşarsanız hemen girişte hırsız kiti bulunuyor. Onunla da kapıyı açabilirsiniz. Kapı açıldığında odada harabelerin başka bir bölümüne geçiş yapıyoruz. İlk olarak kilitli odaya gitmenizi tavsiye ederim. Burada size girişi gösterdiğim odaya geliyoruz. Bu oda tuzak dolu bir oda ama ne yapacağınızı biliyorsanız çok da tehlikeli olmuyor. Tuzak sadece ortadaki tabutu açınca çalışıyor. Eğer tuzağı tespit edemezseniz tur bazlı moda geçin. Tabutu açtıktan hemen sonra yandaki butona basmanız yeterli. Bu sayede tuzak aktifleşmiyor. Odada üç önemli item var. Biri tabutun içindeki mızrak, diğeri ruh sikkesi ve son olarak da harabenin içindeki başka bir kilitli odayı açan anahtar. Mızrağın özelliklerini savaş anında kaydetmeyi unuttum. O yüzden şimdi detaylarını farklı bir yerden gösteriyorum. En önemli özelliği şu, eğer mızrak hedefi ıskalıyorsa bir sonraki saldırısı isabetli darbe oluyor. Oldukça kullanışlı bir özellik.
Şimdi yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve diğer odaya geçiyoruz. Odaya girer girmez yerde yatan iskeletlerin silahlarını almayı unutmayın. Çürüyük'ü kurtarmadan önce silahları alarak odadaki düşmanları silahsız bırakıyoruz. Böylece savaş başladığında işimiz çok daha kolay oluyor. Yandaki odaya geçip büyülü kitabı okuyorum. Eğer bu kitabı başarıyla okuyabilirseniz ilham puanı kazanıyorsunuz. İlham puanları çok önemli. Çünkü bir diyaloğun kontrolünü başaramadığınızda yeniden deneme hakkı veriyor. Dikkat edin, aynı anda en fazla dört tane ilham puanı biriktirebiliyorsunuz. İlhamı önemli anlarda kullanmaktan çekinmeyin. Ardından Çürüyük'ün odasını açan butona basarak savaşı başlatıyorum. Daha önce yerdeki iskeletlerden silahları aldığımız için bu savaşı çok fazla hasar almadan bitiriyoruz. Sonrasında Çürüyük'ün odasına giriyorum. Hemen sandıktaki ölülerle konuş kolyesini boynuma takıyorum. İlk başta işime yaramaz ama boynumda boş kalmasın diyerek üzerime geçiriyorum. Çürüyük'le konuşup onu kampa yolluyoruz. Bulunduğumuz odadan sonra topraklı yolu tercih ederek dışarı çıkıyoruz. Eğer oyunu benim oynadığım sıralamayla oynarsanız ilk iki gömülü hazine tam burada. Birincisi bulunduğumuz yerden dışarı çıktığımızda düz ilerleyince karşımıza çıkıyor. İkincisi ise haritada size gösterdiğim noktada. Yaban irfanı başarısız olursa üzülmeyin, envanterinizdeki küreyi kullanarak toprağın üzerindeki şekli tahmin edebilir, yine de gömüyü çıkartabilirsiniz. Druid korusuna gitmeden önce bir gömü, bir de zula bulacağız. İlk olarak arpçıların zulası. Yeri çok basit. Astarion'u bulduğumuz yerin yakınında bir nükleoid kapsülü göreceksiniz. Orada aşağı atlayıp yolun sonundaki kayaya ulaşmanız gerekiyor. Bu kayayı takımımızdan bir karakterin tespit etmesi gerekiyor. Tespit edildikten sonra kayayı takımınızdaki en güçlü kişiyle yerinden oynatabilir ya da büyüyle kaldırabilirsiniz. Oyunun bu erken aşamasında buraya geldiğiniz için Lae'zel ile rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Kayayı kaldırdıktan sonra içeri girdiğinizde bir not bulacaksınız. Bu nota tıklarsanız sihirli bir kolyenin yerini gösteriyor. Gömünün yeri ise size düşen nükleoid gemisinin oradan yukarı doğru çıkarken üzerinde kürek duran toprak yığını. Kazarsanız ödül sizin. Şimdi Druid korusuna doğru yola koyuluyoruz. Koruda savaşa başlamadan önce pozisyon almanız çok önemli. En avantajlı nokta size gösterdiğim şu tepe. Oradan savaşa başlarsanız yakın dövüşçülerinizle hemen iki okçuyu düşürebilirsiniz. Ama bana göre okçulardan daha tehlikeli bir düşman var. Goblin Buyang. Savaşı yüksek noktadan başlamamız sayesinde menzilli düşmanları hızlıca indiriyoruz. Sayı üstünlüğünü alıyoruz ve savaş fazla uzamadan bitiyor. Savaş biter bitmez bütün parti üçüncü seviyeye ulaşıyor. İlk olarak yine Zifircan'ı üçüncü seviyeye atlatıyorum. Bu seviyede sınıfsal özellik olarak karanlık büyüsü geliyor. Dikkatli kullanılması gereken bir büyü. Çünkü içindeki düşmanları dışarıya, dışarıdaki takım üyeleriniz de içeriye saldırı yapamıyor ama kritik anlarda tüm partiyi kurtarabilecek kadar etkili bir büyü. Ayrıca sınıfımız sayesinde bu büyüyü sihir puanlarıyla da yapabiliyoruz. İkinci seviye büyü olarak hançer bulutunu alıyorum. Konsantrasyonumuz bozulmadığı sürece savaş boyunca aktif kalıyor. Özellikle kalabalık savaşlarda çok etkili. Büyü ötesi seçimim çabuk büyü, normal aksiyon gerektiren büyüleri bonus aksiyonla atmamızı sağlıyor. Astarion üçüncü seviyede Patch sekiz ile gelen Deli Fişek alt sınıfını seçiyorum. Bu sınıf eğlenceli ve mobilite odaklı. Havalı ayak özellikleriyle düşmana başarılı bir vuruş yaptığımızda yanından uzaklaşırken fırsat saldırısı almıyoruz. Ayrıca laubali arsız özelliğiyle artı iki öncelik sıralaması kazanıyoruz ve seviye arttıkça bu bonusumuz gelişiyor. Düşmana bir buçuk metre yakındaysak dezavantaj olmasa bile avantajsız şekilde sinsi saldırı yapabiliyoruz. Gölge Yürek'te büyük bir değişiklik yapmıyorum. Sadece şifa duası büyüsünü sessizlikle değiştiriyorum.
Lae'zel'i savaş ustası yapıyorum. Aldığım manevralar, itici saldırı, vurduğumuz rakibi geriye fırlatıyor. Toparlanma, zor durumdaki bir takım arkadaşına küçük bir can takviyesi sağlıyor. Hazır cevap, yakın saldırıya karşı reaksiyon verip hasar veriyor. Seviye atlamaları tamamladıktan sonra Druid korusuna geçiyoruz. Zevlor ile Aradin kavga ediyor. Hemen araya girip ikna etmeye çalışıyorum. İlk denemem başarısız oluyor ama ilham puanı kullanarak ikinci zarımı tutturuyorum. Sonrasında Zevlor'la konuşuyorum. Burada ne işin varsa hızlıca hallet diyor. Druidler koruyu kapatmak için ayin yapıyor. Ben de olayı öğrenip koruyu kapatmamak için görev alıyorum. Topladığımız eşyaları satıyorum. Alışverişte sadece can iksiri alıyorum. Sonra üç kardeşin yanına giriyorum. Roland'ı koruda kalmaya ikna ediyorum. Kardeşlerden konuştuktan hemen sonra kampa geçiyorum. İki sebebim var. Birincisi Gölge Yüreğin alt sınıfını değiştirmek. İkincisi de Deluxe Edition'la gelen başlangıç eşyalarını almak. Kampta Çürük'le konuşuyorum. Sen kimsin necisin diyorum. Tam net konuşmuyor ama ölüleri geri getirebileceğini veya başka diyarların savaşçılarını çağırabileceğini söylüyor. Gölge Yüreği ölüm alemi alt sınıfına geçiriyorum. Sınıfı sıfırladığım için sadece yeni gelen özelliklerden bahsediyorum. Hasatçı tek hedefin ölüm büyülerini birden fazla hedefe uygulamanıza olanak veriyor. Baz büyü olarak ölülerin çağrısını seçiyorum. Hem sınıfı hem de özelliği uyumlu. İkinci seviye ölüm dokunuşu geliyor. Rakibe yakın saldırı hasarı verirken ilahi aktarımı kullanırsak ekstra çürüme hasarı uyguluyor. Ayrıca hortlak defet büyüsü de açılıyor. Üçüncü seviyede yaptığım büyük bir değişiklik yok. Daha demin anlattığım her şeyle aynı. Kampa gelmemin ikinci sebebi ise hayvanlarla konuşma iksiri. Deluxe Edition'la geliyor. Etkisi uzun dinlenmeye kadar kalıcı. İksiri içtikten sonra kamp alanındaki üç inekli bölgeye gidiyorum. Saman balyasındaki zulayı patlatıyoruz. Sonra ineklerle konuşuyoruz. Garip öküz kim olduğunu tam söylemiyor. Baldur's Gate'e gitmek istiyorum. Sizinle ya da sizsiz diyor. Sıkılmış öküz bize az önce bulduğumuz zulanın yerini tarif ediyor. İneklerle kısa sohbetin ardından Wheel'ı takımıma alıyorum. Ardından hemen kampa yolluyoruz. Sonra kılıç kullanmaya çalışan bir tiefling çocuğa yaklaşıyorum. Sihirbaz olmama rağmen ona büyücü bilgimle kılıç nasıl tutulur öğretiyorum. Bu konuşmanın sonunda ilham puanı kazanıyoruz. Başarılı olmamız yeterli. İlerledikçe iki tieflingle karşılaşıyoruz. Esir bir goblini arbaletle öldürmek istiyorlar. Aralarına girip dur ona sıkma diyorum. İlk denememde zar başarısız. İlham puanı kullanıp ikinci denememde tutturuyorum. Goblin'i birazdan kurtaracağım ama şimdilik kurtarmayacağımı sansın. Belki biraz akıllanır. Ethel teyzeyle konuşuyorum. Üzerimize titremesine izin veriyoruz ve karşılıksız olarak bize güçlü bir iyileştirme iksiri veriyor. Oyunun başlarına değerli bir item. Ardin'le tekrar konuşuyorum. Gece şarkısı hakkında bilgi alıyorum. Matis'le karşılaşıyoruz. Bize yüzük numarası yapıyor. Biz de yapmaya çalışıyoruz ama beceremiyoruz. Bize verdiği yüzüğün şanslı yüzük olduğunu söylüyor. Kanıtlamak için de yazı tura oynatıyor. Yedi defa daha deniyorum. sekizinci denememden sonra yüzüğü bize bırakıyor. Galiba bıktırdık çocuğu. Hemen ardından bir çocuk ceplerimi karıştırıyor. Fark edince ağlamaya başlıyor. Ben de onun bir şey çalmadığından emin olunca affediyorum. Son olarak Koga'nın yanına gidiyoruz. Arabella adında küçük bir kızı esir almış heykellerini çaldıkları için ve onu öldürmek istiyor.
Biz de buna tabii ki karşı çıkıyoruz. İkna ederek çocuğun zarar görmesini engelliyorum. Ardından Betty ile konuşup Halsey'nin yerini öğreniyorum. Korudan dışarı çıkınca asansörün yanından sahile inerseniz sahili takip edip ilerlediğinizde bir hazine sandığı buluyorsunuz. İçinden bir silvan taşı çıkıyor. Silvan taşını olabildiğince erken toplayın ve sandığınıza atın. Act üçte öz çıkarmanız gerekecek ve malzeme bulmak zorlaşıyor. Bu taşlardan üç tane toplarsanız büyük avantaj sağlarsınız. Geleceğe yatırım yani. Sonra Volo ile konuşuyorum. Onu Goblin Kalesi'ne yönlendiriyorum. İleride kurtarırsak bize kalıcı bir buff verecek. Sadece görev serisini ilerletmemiz yeterli. Alfira'nın yanına gidiyorum. Yanında iki sincap var. Müzikten acı çekiyor gibilerdi. Ben de sen biliyorsan yap dedim. Sincaplar da küçük bir dans gösterisi sunuyor. Fena değildi. Sonrasında Alfira ile konuşuyorum. Eğer size verdiği enstrümanı başarıyla çalarsanız sınıf fark etmeksizin performans yeteneği kazanıyorsunuz. Artık müzik aleti kullanabiliyorsunuz. Ama unutmayın, bu yeteneği sadece burada kazanabilirsiniz. Ne işime yarayacak diyorsanız oyunun içinde bir başarım var. Tek bir oynanışta müzik çalarak toplam yüz altın kazanmanız gerekiyor. Bu yetenek sayesinde Ozan sınıfınızı oynamanıza gerek kalmıyor. Sahildeki çocuğu kurtarmadan önce Druid korusu içindeki ikinci hazineyi almaya gidiyorum. Ardından çocuğu harpilerin elinden kurtarıyorum. Bize gizli mekanlarının yerini söylüyor. Eğer Matis'in yanındaki çocuk cepçilik yapabilseydi buraya kaçacaktı. Harpilerle savaştığımız yerin arkasına doğru devam ediyorum. Burada bir sandık ve bir de harpi yuvası var. Yuvadan çıkan büyülü yüzük bize renk serpintisi büyüsünü kullanmamıza imkan veriyor. Çok da kritik bir item olmasa da oyun başı için işimize yarayabilir. Korudan çıkmadan önce Arabella ve ailesiyle tekrar konuşuyorum. Bana Komira'nın kolyesini hediye ediyorlar. Kolyeyi Gale'in envanterine yolluyorum. İleride Gale bir şeyler tüketmek gerekiyorsa bu kolyeyle başlıyorum. Sonra çocukların gizli mekanına gitmek istiyorum. İneklerin yanında duran Donnie'nin yanına gidiyorum. Kurtardığımız çocuğun verdiği parolayı söylüyorum. Donnie de bize gizli girişin yerini gösteriyor. İçeri girince Molly ile tanışıyoruz. Bu çocuk çetesinin lideri. Destek olmak için yirmi altın bağışlıyorum. Sonra kurtardığım çocuğun yanına gidiyorum. Küçük, tatlı bir hikaye yazmış. Hikayeyi ekranda gösteriyorum. Merak edenler durdurup okuyabilir. Korudan çıkıp artçı notunu gösterdiği yere doğru gidiyorum. Merdivenlerden çıkar çıkmaz birisi arkamızda beliriyor. Adı Rafael. Bilmeceli konuşuyor bizimle. Ben de sen ne diyorsun oğlum falan diyorum. Bizi farklı bir yere ışınlıyor. Benim oynayacak zamanım yok diyorum. Ne diyorsan açık açık söyle birader diyorum. O da şeytana dönüşüyor. Kafamızdaki paraziti çıkarma teklifinde bulunuyor. Ben de şeytanlarla işbirliği yapmam deyip reddediyorum. Bizi geri gönderiyor. Geldiğimiz yerde kamp ateşinin yakınındaki bir iskelette artçıların zulasını buluyorum. İçinden çıkan rehberlik veren kolyeyi yine Gale'e yolluyorum. İhtiyaç anında tüketmesi için. Son olarak bulunduğum yerin tam karşısında Druid Korusu'nun gizli girişi var. Oradan içeri giriyoruz. İçeriye girdiğimizde sol taraftaki kartal heykeline çok yaklaşmadan tur bazlı moda geçmenizi tavsiye ederim. İlerideki mavi parlayan rünü kapatmazsanız heykel saldırmaya devam edecek. Rünü kapattıktan sonra patlayan varilin yanından geçiyoruz. Sağ taraftaki karanlık alanda tuzaklı bir sandık var. İçinden çıkan eşyanın adı doğa kıskacı. Düşmanı yakından vurduğunuzda onu sarmaşıkla sarabiliyor. Sonrasında goblinlerle savaşıyoruz.
Zaferden sonra parti üyelerimi yerde yatan küçük buçukluğun etrafına dizip tek bir can iksiriyle üçüne birden iyileştirme sağlıyorum. Buçukluk gidince bulunduğumuz alandaki hazineye doğru ilerliyoruz. Sadece Lae'zel'ı gösterdiğim noktaya zıplatarak butona bastırıyorum. Bu sayede suyun içindeki heykeller bize saldırmıyor. Üst taraftaki sandıktan çıkan ateş direnci iksiri ikinci bölümde çok işimize yarayacak. Bölgeyi temizledikten sonra şimdi sıra geldi esir alınmış goblini kurtarmaya. Goblini neden kurtarmak istiyorum derseniz de sebebi çok basit. Bu goblini birkaç kez daha kurtarırsak bir başarımla ödüllendiriyoruz. Bulunduğumuz mağaradan devam ederseniz esir tutulmuş goblinin olduğu alana çıkıyorsunuz. Buradan goblini kurtarıp aynı rotayla dışarı çıkmanız yeterli. Dışarı çıktığınızda goblin otomatik olarak kaleye geri dönecek. Yolumuza devam ederken yerde yatan bir adam ve başında bekleyen iki kişiyle karşılaşıyoruz. Adam da bizim gibi parazit tarafından enfekte edilmiş. Bizi görünce bu da bir halis ruh diyor. Yanındaki ikilinin Saltık'a tapanlar olduğunu öğreniyoruz. Saltık kimdir diye sorunca onun bir tanrı olduğunu, bizim de onun sözlerini ileten bir nevi elçi olduğumuzu söylüyor. Biz de konuyu uzatmadan hım peki peki deyip geçiştiriyoruz. Adamın bu hale gelmesinin sebebinin ne olduğunu soruyorum. Onlar da Puhai tarafından saldırıya uğradıklarını söylüyorlar. Ben de onları gaza getirip intikamınızı almanız lazım diyerek önden gönderiyorum. Yerdeki halis ruhla etkileşime geçince zihin yüzen parazitini tüketme seçeneği çıkıyor. Ama ben oyunu hiç parazit tüketmeden oynayacağım. Adamın üzerinde en değerli şey kırık sopa. Bu eşyayı Puha ayıdan düşecek mızrak ucu ile birleştirince özel bir mızrak yapabiliyoruz. Mağaraya girmeden önce de onlarla bir kez daha konuşuyorum. İçeriye girince bir bakıyorum kardeşler yine duruyor orada. Yanlarına gidiyorum. Bu sefer diyorum ki Saltık'ın senin için planları var oğlum diyorum. Planları var deyip önden yolluyorum ben bunları. Savaşa giriyoruz. Normalde yanımızda savaşan bir kadın karakter Puhua'yı sabitlemek için lanet atıyor. Ama bu savaşta bir türlü başarılı olamıyor. Yine de zor da olsa galip geliyoruz. Bu ayının yavrusunu öldürmüyorum. Çok tatlı, kampımda bulunmasını istiyorum. Tabii annesini yediğini saymazsak. Bu ikiliyi de indiriyoruz. Sonuçta düşmanları azaltmak her zaman avantajdır. Puhu ayının içinden çıkan mızrak ucu ile önceden aldığımız kırık sopayı birleştiriyoruz. Sonuç olarak Saltık'ın Gözü adlı bir özel mızrak elde ediyoruz. Bu mızrak körlük etkisi uyguluyor ve birden fazla göz çiftine sahip yaratıklara ekstra hasar veriyor. Bu ayının yumurtasını da alıyorum. İleride işimize yarayacak. Yumurtanın olduğu yerin hemen yanında başsız bir iskelet var. Üzerinde Meşe Baba'nın Kucaklayışı adında orta bir zırh çıkıyor. Bu zırhı giyerseniz size saldıran hortlaklar ve hayvanlar ışıltı hasarı yiyor. Mağarada bir de Selün heykeli var. Yanındaki sandık büyüyle mühürlü. Arkadaki mektubu takımımızdan biri başarıyla okursa sandığın yanına gidip duayı tekrar okuduğunuzda büyü kalkıyor ve bir ilham puanı daha kazanıyoruz. Sandığı açmak isterken Gölge Yürek bu sandığı açma diyor. Nedenini sorunca ay cadısına güvenme cevabını alıyoruz.
Ben de bu konu seni niye bu kadar geriyor diyorum. Zar başarılı olunca Gölgeyürek, Şar adında bir tanrıçaya taptığını açıklıyor. Biz de bu durumu anlayışla karşılıyoruz. Sonuçta inanç özgürlüğü diye bir şey var. Mağaradan çıktığımızda bir köpek sesi duyuyorum. Sesin geldiği yere gidince sahibinin ölmüş olduğunu görüyoruz. Ben de köpeği kampa alıyorum. Adamın üstünde bir ipucu var. May Kerwin isimli bir mezarda hazine olduğunu söylüyor. Act üçte o mezarı mutlaka ziyaret edeceğiz. Artık Karlach'ı takıma bir an önce almak istediğim için köpeği kurtardığımız dereden karşıya geçiyorum. Yolda önce iki yere uğruyoruz. İlki solda çalıların içine gizlenmiş bir iskeletten artı iki gizlilik, artı iki el becerisi veren bir yüzüğü almak. Yüzüğün tek bir dezavantajı var. Eksi bir karizma ama biz bu yüzüğü Astarion'a vereceğiz. O bizim maymuncuğumuz. O yüzden çok da önemli bir kaybımız olmayacak. Sonra yolun sonundaki yıkılmış köprünün altındaki iki iskeleti lootluyorum. Eğer tarih bilgisi zarını tutturursanız bir ilham puanı daha kazanıyorsunuz. Karlach'ın yanına gidiyoruz. Yolda gümrük binasının depo anahtarını alıyoruz. Lae'zel'daki kılıcı geri alıyorum çünkü kılıç sahibine gitmeli. Karlach'ı takıma almak istiyoruz. Karlach, peşimde paladinler var. Önce onları kesmemiz lazım diyor. Kabul ediyorum. Kılıcı, Saltığın gözü mızrağını ve birkaç itemi Karlach'a veriyorum. Abi kılıç Karlach'a bence çok yakışıyor. Hemen ardından Karlach'a seviye atlatıyoruz. İkinci seviyede iki önemli barbar özelliği geliyor. Tehlike hissi, tuzaklara, büyülere ve çevresel zemin etkilerine karşı yapılan kurtarma atışlarında avantaj sağlıyor. Pervasız saldırı, düşmana saldırırken avantaj kazanıyoruz. Ancak karşılığında düşman da bize vururken avantaj eldiriyor. Yani tamamen vur ama risk al mantığı. Üçüncü seviyeye ulaştığında Karlach'ta ırksal özelliği olan Avernus'un mirası kavurucu çarpma büyüsü kazanıyor. Bu büyüyü uzun dinlenme başına bir kez kullanabiliyorsunuz. Alt sınıf olarak ise Patch sekiz ile gelen devin yolunu seçiyoruz. Vaprak'ın açgözlülüğü taşıma kapasitemizi yüzde yirmi beş oranında arttırıyor. Devin hiddeti, hiddete geçtiğimizde devleşiyoruz. Bu hem görsel olarak etkileyici hem de mekanik olarak çok güçlü bence. Devleştiğimizde fırlatma saldırılarında hasar ikiye katlanıyor. Kuvvet denemelerinde ve kuvvet bazlı kurtarma atışlarında avantaj kazanıyoruz. Alt sınıfla birlikte gelen gözbağı büyüsü bizde zaten vardı. Çünkü Karlach bir Zariel Tiefling'i. Paladinleri kesmeden önce iki sandığı daha topluyorum. Biri köprünün altında, diğeri kapanmış yolun önünde. Bu savaş biraz zorlayıcı olabilir ama önce Paladin'i hedef alırsanız işler oldukça kolaylaşıyor. Abi şu adam baksanıza nasıl vuruyor.
Zar zor kazandığımız savaşın ardından Karlach'la konuşuyorum. Hemen sonrasında bir anda delileniyor. Koşarak etrafı yakmaya başlıyor ama ne yazık ki Astarion'la Zifircan'ın canı zaten çok az. Ateşin içinde yanarak yere seriliyorlar. Astarion'u kurtarmayı başarıyorum ama Zifircan ölüyor. Diriltme parşömenini deniyorum ama Zifircan saçma bir bug'a giriyor. Hiçbir şekilde diriltemiyorum. Mecburen Gölge Yürek'le birlikte kampa dönüyoruz. Çürük'ün yanına gidip Zifircan'ı tekrar hayata döndürüyoruz. Bu sayede bir ilham puanı daha kazanıyoruz. Gümrük binasının üst katındaki balkonda ruh sikkesi var. Alt kattaki tuzaklı odadaysa çözüm oldukça basit. İlk olarak odadaki iki tahtın üzerine iki kişi oturtun ya da üzerine birer cisim yerleştirin. Gizli kapı açıldıktan sonra yerde gizlenmiş bir şekilde tuzak mekanizmasını görebilirsiniz. Eğer tespit edemezseniz gösterdiğim yerin üzerinden dikkatlice atlayarak geçebilirsiniz. Eşyaları topladıktan sonra satış yapıyoruz ve ardından sonunda ilk uzun dinlenmemizi yapıyoruz. Kampa döner dönmez Karlach'la Will kavga etmeye başlıyor. Will, sen bir şeytansın, yemin ettim seni öldüreceğim diyor. Karlach, ben şeytan değilim, kaçırıldım, zorla savaştırıldım diyor. Biz Will'ı ikna ediyoruz. İçten içe hala şüpheli ama hudutların silahşörü masum birisine zarar vermemeyi tercih ediyor. Sonra Gölge Yürek'le konuşuyorum. Biraz asılıyorum. O da tabii bana karşı boş değil, biliyordum zaten. Arkadaşlar oyun bize çok saçma bir diyalog sunuyor. Diyalog şu: seninle bağ kurmak için şansımızı kaçırdık gibi hissediyorum. Abi daha bugün tanıştık. Ne zaman o şans geldi de kaçtı, bunu ben çözemedim yani. Tabii ki bu seçeneği tercih ediyorum. Gölge Yürek de sağ olsun dünyanın en kötü flört cümlesine rağmen ne demek istediğimizi anlıyor. Ve böylece ilk geceyi sağ salim atlattıktan sonra kamptan geri dönüyoruz. Gölge Yürek bize uzun zamandır kara vekil olmak istediğini açıklıyor. Biz de onun bunu bizimle paylaştığı için teşekkür ediyoruz. Sonuçta herkesin kendi inancı ve yolu var. Tan yoluna geri dönerken Zifircan ve arkadaşlarının bir sonraki yol macerası ikinci bölümde sizlerle olacak. Bu yolculuk hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum bırakmayı ve Sakar Samuray kanalına abone olmayı unutmayın.